Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah sevgili dostlar. Bugün sizlere cüzdanınızda bulundurmanız gereken, paranıza para katacak ya da kasanızda bulundurursanız iş yerinize bereket katacak bir tılsım paylaşacağım. Rune tılsımı. Gördüğümüz şekli bol para geleceğine inanarak içten gelecek şekilde çizimini yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Çizimini yaptıktan sonra e, herhangi bir streçe sarabilirsiniz, alüminyum folyoya sarabilirsiniz, fark etmez. Kat diyoruz. Para üstüne de yazabilirsiniz bunu. Mesela yüzlük bereketsin, bereketlensin diye yüz lira üstüne çizebilirsiniz. elli lira üstüne çizebilirsiniz. Fark etmez. Kullanmayacağınız bir paraya küçük bir çizimle de yapabilirsiniz. Bu şekilde çizdikten, inanarak çizdikten sonra emin olun, emin olun tılsımın faydasını göreceksiniz. Yeşil kalemle çizerseniz çok daha iyi olur. Ben siyah keçeli kalemle çizdim. Kurşun kalemle çizebilirsiniz. Yeşil renkli. Ee, yeşil mürekkepli kalemle çizebilirsiniz. Kalem fark etmez. Sadece rengi yeşil olursa daha iyi olur çizimin. Para üstüne çizebilirsiniz. Yine kağıt üstüne çizip kasanızda ya da cüzdanınızda katlayarak e, yıpranmasın diye bir şeyle kaplayarak saklayabilirsiniz. Kesinlikle muska ve benzeri bir şey değildir. İnanarak yaparsanız emin olun çalışacak ve paranıza para katacak bir tılsım arkadaşlar, dostlar. Allah'ın rahmeti üstünüze olsun. Hayırlı günler.